Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine bağırsaklarımızı çalıştıracak, metabolizmamızı hızlandıracak apayrı ve çok etkili bir karışım ile merhaba demek istedim. Öncelikle kabızlık problemi çektiğiniz her an evde büyük küçük, çoluk çocuk, yaşlı, kendiniz hiç fark etmez. Bunu her kabızlık, her bağırsaklarınızın şiştiğini, tuvalete çıkamadığınızı hissettirdiğin anda kullanabileceğiniz bir karışım olacak sevgili arkadaşlarım. Oldukça faydalı, oldukça etkili bir karışım olacak. Bağırsaklarımızın çalışması demek zayıflamak demek sevgili arkadaşlar. Ayrıca kilo vermemize de yardımcı olacak. Bir gecede bağırsaktan 2 kilo dışkı ile verebiliriz. Bu çok önemli. Hem de midede oluşan şişkinlik, gaz, hazımsızlık, bunları da anında yok edecek bir karışım. Öncelikle dediğim gibi bunun bir saati yok. Aç karnına, tok karnına yok. Ne diyoruz? Sadece kabızlık problemi yaşadığınız zaman, yani kabız olduğunuz zaman tüketebileceğiniz bir karışım, bir besin olacak sevgili arkadaşlarım. Önce şunu söyleyeyim. Ben biliyorsunuz her kabızlık sorunu yaşadığımda sizlerle de paylaşıyorum. Yoğurt kullanıyorum arkadaşlar. Yoğurt hem bakterileri temizliyor bağırsaktaki, vücuttaki, hem de bağırsaktaki dışkıyı yumuşatarak kabızlığı ortadan kaldırıyor. Yoğurdu gün içerisinde de yemeklerde de mutlaka sağlık için tüketelim sevgili arkadaşlar. Şimdi yine yoğurt var. Şöyle bir kasemin içerisine yoğurdumu ekledim. İçinde 3 yemek kaşığı yoğurt var. Ben genelde ev yoğurdu kullanıyorum arkadaşlar. Sizler de varsa ev yoğurdu, yoksa marketten aldığınız yoğurt da olabilir. Şimdi yoğurdumuzun içerisine nedir bu? Bu haşlanmış bezelye. Bezelyeleri haşlıyoruz. Ya da evde bezelye yapacağınız zaman haşlanmış bezelyeden birazcık ayırın. Ya da marketlerde de satılıyor böyle haşlanmış bezelyeler. Alın, evinizde dursun. Çok etkili, kabızlığı anında önlüyor arkadaşlar. Bezelyenin yemeğini de yiyebilirsiniz tabii ki de. O da çok iyi geliyor bağırsaklara. Ama anında, dediğim gibi anında kabızlık problemi yaşadığınız zaman hemen ne yapıyoruz? Şöyle haşlanmış bezelyelerimizden yoğurdumuzun içerisine ekleyeceğiz. Şöyle 3 yemek kaşığı yoğurdumuza 1 yemek kaşığı haşlanmış bezelyemizi ekliyoruz. Bunları bu şekilde karıştırıyoruz. Bunu tüketiyoruz arkadaşlar. Bunu tükettiğimiz zaman göreceksiniz ki bağırsaklarımız anında harekete geçecek. Kabızlıktan eser kalmayacak. Ayrıca tokluk hissi de veriyor. Dediğim gibi hem zayıflamamıza yardımcı olacak, tokluk hissi verecek. Yani az yemek yememizi sağlayacak. Hem de kiloyu yine bağırsaktan vermemizi sağlayacak sevgili arkadaşlar. Bağırsaklarımız şiştiği zaman, yani kabız olduğumuz zaman göbeğimize bir şişkinlik, midemize bir şişkinlik oluşuyor arkadaşlar. Ama kabızlık problemi ortadan kalktığı zaman bu karışım ile hem göbeğimiz dümdüz bir göbeğimiz olacak, hem de midemiz, bağırsaklarımız rahatlayacak. Bunu bezelye ile söyledim. Bezelye çok etkili. Mutlaka deneyin. Ama yine aynı şekilde haşlanmış fasulye ya da haşlanmış nohut ya da haşlanmış mercimek. Yani lif içeren baklagiller bağırsaklarımızı çalıştırmada birebir sevgili arkadaşlarım. Evimizde ne zaman fasulye, nohut yaptığımız zaman önceden haşlıyoruz bunları. Sonrasında ne yapalım? Hemen böyle yoğurdun içerisine bir kaşık ekleyelim. Bağırsaklarımız düzene girsin, metabolizmamız hızlansın sevgili arkadaşlarım. Daha önceki videolarımda hemen şuna kısaca değinim. Daha önceki videolarımda da yine bağırsakla ilgili bir video paylaşmıştım. Bu da yoğurt ve pekmezdi sevgili arkadaşlar. Yoğurt ve pekmezin karışımı anında bağırsakları çalıştırıyor. Bu bir gerçek. Şimdi onun altındaki yorumlarda sormuşsunuz. Kısaca yorumlara da cevap vereyim istedim. Çocuklar da tüketebilir mi diye. Çocuklarınızın da tüketebileceği bir karışım arkadaşlar. Hem bu yaptığımız bezelye ve yoğurt, hem de o yoğurt ve pekmez karışımı. Kabızlık problemi yaşayan çocuklarınız var ise mutlaka yedirin arkadaşlar. Bunlar normal evde tükettiğimiz besinler. Yoğurdu da tüketiyoruz. Bezelyeyi de tüketiyoruz. Nohutu da, fasulyeyi de. Aynı şekilde yoğurt ve normalde pekmezi de tüketiyoruz sevgili arkadaşlar. Bunların bizlere bir zararı yok. Bunlar günlük evimizde tükettiğimiz besinler, yiyecekler. O yüzden mutlaka kabızlık problemi yaşayan evdeki tüm halka, <laughs> tüm insanlara bu sizlere önerdiğim karışımları yedirebilirsiniz. Çörek otu yoğurt, keten tohumu yoğurt. Yani yoğurdun içerisine kekik yoğurt, yoğurdun içerisine bu tür baharatları karıştırdığınız zaman Metabolizmamız harekete geçiyor. Bağırsaklarımız temizleniyor sevgili arkadaşlar. Kabızlık problemi ortadan kalkıyor. Kimyon ve yoğurt da aynı bunlar gibi çok etkili. Kimyon ayrıca midedeki şişkinliği, hazımsızlığı, gazı alıyor arkadaşlar. Kimyon aşırı derecede yağ yakan bir besindir. Kimyonu da zayıflamak için mutlaka hem zayıflamak hem de bağırsakları çalıştırmak, kabızlık için kimyon ve yoğurdu da mutlaka gün içerisinde şöyle bir kase, yarım kase de olsa tüketin sevgili arkadaşlarım. Evet, ben bunları kendim de uyguluyorum. Kabızlık problemi çektiğim zaman kabızlık bunlar ayıp bir şey değil arkadaşlar. Bunlar sağlık için. O yüzden sürekli olabiliyoruz. Genelde kabız. Bu tür besinler ile bunu giderebiliyoruz. Tabii ki de her şeyin başı doktor ama evde de bunlarla bağırsaklarımızı çalıştırabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, videom birazcık fazla uzamış olabilir. Lütfen bana sitem etmeyiniz. Bağırsak çalıştırmayla ilgili bildiklerimi, yaptıklarımı sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırladım. Umarım bağırsaklarınız çalışır, kabızlık problemi çekmezsiniz, sağlıklı bir yaşam sürersiniz. Bunlara da ihtiyacınız olmaz. Sizleri seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın.